Merhaba, ben logonetsis E R P Destek ve Danışmanlık Hizmetleri ekibinden Mustafa. Bu videoda üretim akış modülü ile makine bakım modülü arasındaki entegrasyona yönelik parametrelerden biri olan üretim akış kaydı girilirken duruşlu bakım emirleri kontrol edilsin seçeneği hakkında bilgi vereceğim. Makine bakım parametreleri ekranından üretim akış kaydı girilirken duruşlu bakım emirleri kontrol edilsin seçeneği işaretlendiğinde sistem üretim akış kaydı sırasında seçilen makineye ait duruşlu bir bakım emri olup olmadığını kontrol eder. Eğer sistemde kayıtlı bir bakım emri varsa ve üretim akış kaydında belirtilen zaman aralığı bu bakım emrinin süresiyle çakışıyorsa o zaman dilimi için üretim akış kaydı girişine izin verilmemektedir. Parametrenin kullanıldığı durumu bir örnek üzerinden incelersek, burada C N C sıfır bir kodlu makine için on bir Ağustos sekiz otuz ile on üç saatleri arasında geçerli duruşlu bir bakım emri bulunduğunu görüyoruz. Şimdi üretim akış kaydı ekranına geçip bir iş emri seçerek bu zaman aralığına kayıt girmeye çalışalım. Aynı makineyi ve bakım emrinin kapsadığı saatleri seçiyorum ve kayıt yapmaya çalıştığımda sistem uyarı vererek bu zaman aralığına kayıt yapılmasına izin vermiyor. Bu parametre sayesinde üretim akış modülünden atılan kayıtların makine bakım süreçleriyle çakışması önlenebilmektedir. Teşekkürler.